Herkese merhabalar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Uzun bir aradan sonra yanımda sevgili Oğulcan Can var.
Evet, herkese merhabalar. Çok uzun zaman oldu.
Evet.
Yani kamerayı şöyle karşımda görmeyi unutmuşum. Az önce baktık Zeynep'le 11 ay olmuş, neredeyse bir yıl.
Evet, onun öncesinde iki tane vlogta vardı Oğulcan.
Bir geri dönelim dedik.
Evet, bugün İTÜ Sabancı konseptimizden farklı olarak farklı bir şekilde seninle yan yana oturuyoruz. Bugün quiz olacak olan kişi sensin.
Evet, bugün benim için gerçekten terletici bir video olacak. İnşallah alnımızın akıyla çıkmayı başarırız.
Umarım.
Yoksa çok büyük sıkıntı var yani gerçekten.
Umarım. Kritik bir video. Yani gerçekten ilişkimizdeki kritik günlerden <laughs> birini yaşıyoruz şu an.
Evet.
Bugün Oğulcan'a bir ilişki testi yapacağım diyebilirim. Yani konseptimiz erkek arkadaşım beni ne kadar iyi tanıyor. Ben bir bar yapmak istedim bu video için. Yani şöyle olacak. Şimdi ben Oğulcan'a tam 15 tane soru soracağım. Az da değil yani.
15 iyiymiş.
15 sağlam.
Çok çok terleyeceğiz, belli oluyor.
Evet.
Çok terleyeceğiz.
10 ve üzeri doğru yaparsan eğer mükemmel sevgililik örneği olacak.
10 iyiymiş ya.
Ya sen
3 <laughs> sorular zor mu? 3 sorudan ikisi eder 10.
bilmiyorum. Ben başarılı olacağını düşünüyorum. İnşallah beni utandırmazsın.
Tanıyorum ya.
Eğer 5 ila 10 doğru yaparsan, yani 5 ile 10 arası bir doğru sayısına sahip olursan yuvarlanıp gidiyoruz ilişkisi olacak.
Evet.
0 ila 5 doğru arasında doğru yanıtın olursa da ayrılık alarmı olacak.
<laughs> Ya zaten 15 soruda 5'ini de bilemezsem harbi sıkıntı var demektir.
Yani mükemmel sevgililik, harbi ayrılık alarmı bu arada.
İnşallah bilirim ya.
Evet.
Çok büyük sıkıntı.
Mükemmel sevgililik örneği yuvarlanıp gidiyoruz ilişkisi ayrılık alarmı.
Ama yani beni İTÜ Sabancı'dan bilen izleyiciler bilecektir ki hani önümde şöyle bir tahta ve kalem olduktan sonra hani cevabını doğru bilemeyeceğim bir soru yok.
Hazır mısın? <laughs>
O yüzden kendime güveniyorum.
Evet. Okey, insanın kendine güveni olması güzel bir şey.
Tabii ki.
Ama dediğim gibi bugün kritik bir gün.
Evet. Şimdi sen bana soracaksın. Ben buraya yazacağım. Göstereceğim.
Birlikte yazacağız. İkimiz de cevabı yazacağız. Sonra çevireceğiz bakalım aynı mı? Ben de kendim doğrusunu yazacağım buraya, tamam?
Ha, tamam. Okey.
Şimdi hazırsan ilk soruyla başlıyorum. Kolay bir soruyla başlamak istedim.
Başlayalım. Evet, bir ısınma turları olsun ilk sorular.
Yanlış yapacağını düşünmüyorum.
Evet.
Ayakkabı numaram kaç?
Yani biliyorum 35 veya 36'da hangisini yazmalıyım buraya ya? 35 değil ama 30, 36. 36 ya. Sporlarda falan 36 giyiyorsun. Dur biraz büyük yazalım. 36 dedik, 35'ten kaybedersem çok kötü olur. 36.
36.
Güzel, iyi başladım.
Evet, tebrik ediyorum.
Şu bir.
35 artık bu arada olmuyor canım.
Büyüdün mü?
Yani 35. Büyümek değil de 36 giyiyorum yani direkt. Aferin, güzel bildin. İkinci soruya geliyoruz. Bu şıklı bir soru olacak. Arada şıklı sorularımız da var hazırsan.
Çok güzel. Şıklar daha iyi benim için.
Kesinlikle.
Sallaması daha kolay.
Pekala. <laughs> İkinci soru geliyor. Starbucks'ta favori sıcak içeceğim hangisidir?
Çok var ama ya. Ben söyleyeyim.
Dinle.
Chai tea latte, tofinat latte. Hangisi? Chai tea latte içmeyeli bayağı oldu.
Şıklar geliyor. Şıklar geliyor.
Tofinat latte diyorum.
A. Chai tea latte.
<laughs> Tamam.
B. White chocolate mocha.
Yok, çok az içer.
C.
Karamel macchiato.
Ne? Tofinat latte nerede? Ya bir şey diyeceğim. Bu kış...
A. Chai latte.
Tamam işte seçenekleri yazdım, sıkıntı yok. Bu kış sürekli tofinat latte işte seçeneklerin arasında tofinat latte olmaması çok büyük skandal bir kere. Kesinlikle çok büyük skandal. Onun dışında hep chai latte sever ama valla son 2 yıldır chai latte içtiğini görmedim. White bir kere karamel macchiato çıkarsa yine çok büyük skandal. Daha bir kere içtiğini görmedim. Ayıp edersin.
<laughs> Ben yorum yapmıyorum.
<laughs> Gerçekten bir kere içtiğini görmedim.
<laughs>
Yani white chocolate mocha da hani 10 kere gidiyorsak 2 kere içiyordur yani. O yüzden ben chai latte diyorum. A. Ne?
Bir şey söyleyeceğim. Ben Tofinat Latte'yi neden yazmadım?
Aa, geç ya. Oo.
Neden yazmadım? Çünkü mevsimlik bir içecek.
Niye yazmadın?
Tofinat Latte genelde böyle kışın çok içiyorum. White Chocolate Mocha.
Ne, fındıklar tazeyken mi içiyorsun?
White Chocolate Mocha nasıl? Chai Latte'yi ben çok eskiden içiyordum oğulcan. Kendin dedin 2-3 senedir hiç içmem.
Ya üf, ne bileyim. Tofinat latte olsaydı kesin onu diyeceğim.
İnanamıyorum ya.
Ya sen ne zaman white chocolate mocha içtin ya?
Tofinat Latte'yi bilerek yazmadım. Çünkü diğer seçenek White Chocolate Mocha olsaydı sürekli içiyorum.
Yalan söylüyor.
Yalan falan söylemiyorum. White Chocolate Mocha'dır ya.
Gerçekten inanılmaz.
İnanılmaz.
Ay, bu sorudan kaybetmek üzdü beni yani ya. Keşke bu <laughs> haklarımı başka sorulardan yana kullansaydım.
Bana da endişe verdi biraz.
Bu şey yanlış söyleme haklarım kötü oldu.
Neyse oğulcan, devam ediyorum ben.
Devam edelim.
Üçüncü soru. Sevgili olmadan önce ilk defa baş başa yemek yediğimiz yer neresi?
Baş başa mı?
Şimdi sevgili olmadan önce seninle bir date'e çıkmıştık.
Bir kere Cook Shop'a gittik. Bir kere de neydi oranın ismi? Kasetina, Kaserita. Mantıcının adı neydi? Kasemira yok. Kasetta? <laughs> Neydi oğlum adı? Orası ama.
Bilmiyorum ne düşünüyorsan yaz. <clears throat>
Kasetta ya. Kasetta mıydı ismi? Kasitta, Kasita, Kasita, Kasita. Kasita inşallah doğru yazıyorum da o mantıcı işte ya. Kasita.
Kasita. Kasita böyle mi yazılıyor? Benim de sinirim bozuldu.
Hiç bilmiyorum. İnşallah doğrudur.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Soruyu okurken şey oldum. Adı neydi?
<laughs>
Ben de bir an bilemedim.
5 sene oldu dün gibi aklımda. Hadi bakayım.
Tebrik ederim.
Evet, 3 soru 2 doğru. Eğer oranlarsak 15'te 10'a denk gelir.
Abi hiç 3 soruyla <laughs> ilgili bir oran yapamazsın.
İyi, iyi, iyi. Sıkıntı yok. İyi, sıkıntı yok.
Şimdi dördüncü sorumuz geliyor.
Dördüncü sorudayız.
Üniversiteden kaç ortalama ile mezun oldun?
Ayıp ama ya. Hani bir aralık verirsin, atıyorum seçenek 3.05, 3.10, 3.10, 3.15. Ben biliyorum senin
Bir aşağısı falan bir yukarısı vesaire ise bir istişare yaparız seninle.
0.05 sapma hakkı tanıyor musun? Atıyorum işte 3.16, ben 3.18 dedim. Kabul.
Bence olabilir. Evet, olabilir.
Tamam.
Yaklaşık bir şey söylersen olur.
Valla ben 3'ün olduğunu, 3'ün üstünde olduğuna %100 eminim. 3.30 kadar yüksek olmadığını da biliyorum. Ya tam ortasını söyleyeceğim biraz garanti olsun diye. Ben 3.15 demek istiyorum. 3.10 Allah. 3.15.
3.11.
0.05 sapma hakkıyla
Sapma hakkı var mı ki? Bence olabilir.
kabul.
Evet, olabilir.
Ne dedik ya az önce.
Ama 3.11 yani...
Abi bence kabul yani 0.05 sapma hakkı olsun yani.
Peki bu 0.05 sapma hakkına mı tekabül ediyor?
Tamam, ben sana hemen şurada güzel bir sana hemen şöyle güzel bir çıkartma işlemi yapıyorum.
Hemen bir <laughs> hesap yap.
Yani 0 nokta, gördüğünüz gibi 0.04.
Evet, okey, tamam, kabul edildi. Ama 3.11 olduğunu da 50 kere söyledim yani.
Güzel bir çıkart. Abi yani benimki ne?
2.98.
Geç. 3.01. Yo. 2.99'du. Ucu ucuna 3.01'e çıktık.
2.99'da. Doğru.
Ama sen daha yakınlaştın. <laughs>
Doğru. Hazırsan 5. sorumuz geliyor. Şu an 4'te 3 gidiyorsun.
4'te 3 gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Büyük ihtimal 15'te 14 bitiririm ben bu işi.
Hiç emin olma.
<laughs>
Hiç emin olma.
Ya böyle gelecek sorular çerez bu arada, geç.
Bilemeyeceğin. Hiç, hiç emin olma. Devam ediyorum.
Oo, biraz zorla ya, terleyelim burada.
5. soru. İki Aile dizisinden sonra hangi dizide rol aldım?
Eyvah halam, yazayım mı?
Yazalım ikimiz de cevabı.
Gördüm, E ile başladım. <laughs>
Ama bakarsan olmaz ki böyle.
Yazmadan önce söylediğim için bence takipçilerimiz bir sıkıntı yapmaz bunu.
Evet, eyvah Allah.
Eyvah halam. Abi yani gerçekten. Hani sanki Zeynep Özkaya benim anne, anladın mı?
<laughs> Ya abartma be.
O derece.
Tamam pekala. Güzel yani, benim için biliyor olman iyi bir şey. Şimdi 6. sorumuza geçiyoruz. 6. soru kolay diye nitelendirebileceğim son sorumuz.
Ya bunlar ısınma turları bitiyor diyorsun.
Sonrasında bir tık daha çirkinleşebilir.
Yok.
6. soru. En sevdiğim renk, nokta atışı o rengi istiyorum.
Of, nereden bileyim ben senin sevdiğin rengi ya.
Bilmeme, yani bilmiyorsan benim storylerimi izlemiyorsun demektir.
<laughs> Storylerini izlemiyorum.
Yani storylerimi şöyle şöyle geçiyorsan bu soruya cevap veremez.
<laughs> Gerçekten hani storyleri geziyorum öyle. Zaten çok story izlemem de Zeynep'inkiler geliyor böyle, karınca duası olmuş karısı, tık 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 böyle geçiyorum.
Vay be.
Ya bu Trendyol linklerini falan geçiyorum abi. Yani bana hitap etmiyor ki sonuçta.
Vay be.
En sevdiğin renk. En sevdiğin renk şu anda bizimle bu odada mı bulunuyor?
Muhtemelen vardır, ne bileyim yani, bu odada şu an her renk var.
<laughs>
Tamam hadi, çok da vaktin yok, eleyerek git.
Yani açıkçası turuncuyla mor arasındayım ama yani bence lila ya. Sen bir cevabını yaz göster bakayım.
Ben yazdım. Zaten bunu beni takip eden herkes bilir.
Lila.
Lila.
Abi bak mor falan değil ha. Mor değil, bordo değil, kırmızı değil.
Mor deyince biraz endişelendim.
Lila abi.
<laughs> Evet, şimdi sıradaki sorumuza geçeceğim. Bir tık ilginç bir soru.
Kolay soruları fena atlatmadım diye düşünüyorum.
Ama
6'da 5 iyi.
ben bunu bugün söyledim galiba sana yanlışlıkla. Ama bakalım.
Ha, hatırlarız. Bu arada ayrılmak riskinden kurtulmuş bulunmaktayım 5. soruyu bildiğim için.
Aa evet, tebrik ediyorum.
Bir alkış.
Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Şu an ayrılık...
Ha pardon, 6.yı bilirsem kurtuluyorum. 0.5 çünkü şeyde.
Ha aynen, bilirsin herhalde.
Hala ayrılık riskindeyiz. Dur bir tane biliriz ya.
Tamam, okey. Yedinci soru. Hangi Magnum çeşidi favorim? A, bir dakika dur. A. Double karamel. B. Klasik.
Yorulma yorulma.
C.
Badem. Hiç problem yok.
Bugün söylemesem bilir miydin?
Ha, net bilirdim canım. Her akşam yiyor 3 tane. <laughs>
<laughs> Yani niye öyle diyorsun?
Ama bu arada ayrılma riskinden kurtulduğum için bir alkış sonunda hak ettim yani.
<laughs> Riskten
Ya peki bu videonun aynısını benim Zeynep'e çekmem yok mu? Zeynep beni ne kadar tanıyor?
Bir şey söyleyeceğim, çok iyi olur.
Çekeceğim.
Ben ayrılık alarmı çıkabilir.
Bir dahakine çıkabilir.
8. soru geliyor. Zor bir soru ben. YouTube'da kaç tane videom 1 milyon izlenmeyi geçmiştir?
Oo, valla yani ilk videosu geçti. Gizem'le bir tane geçen var. Dilara ile 2-3 tane geçen var. Of bunu hiç bilmiyorum. Ama bunu nereden bileyim abi? Kim bakıyor Allah aşkına ya? Tek mi yani? Bir sapma hakkı olsun. Hani 10'sa 9 ve 11 kabul olsun. Bir sapma hakkı.
Tamam, okey.
<laughs> Düz hesap 10 diyorum abi yani hiç bilmiyorum ki. Ya dur 10 demeyeyim ya. 10 demedim abi.
Ben de bir kontrol ettim bu arada yanlışlık olmasın diye.
8.
9.
Kabul. Kabul. Güzel. Neyse 10 da kabulmüş de.
Sapma hakkını kabul ettik çünkü.
İyi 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 iyi.
Sen acaba beni kandırıyor musun ya bu şekilde?
Nasıl yani?
Ne bileyim, soruları doğru bilmek için. Sapma hakkı, sapma hakkı.
Ama abi yani senin şimdi 100 kaç 120-130 tane videon var.
Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6.
İyi canım bir olur yani ya. Bir sapma hakkı şey.
Hadi bakalım.
Masum.
Bu soruyu da bilirsin diye düşünüyorum. 9. sorumuza geldi sıra.
9 oldum ya. 8 tane sorun bildim ben şu an. Emin misin?
7 tane, evet, 8'de 7'sini bildin.
8'de 7 çok iyi.
Çıkmaya başladıktan sonra, yani sevgili olduktan sonra sana aldığım ilk hediye neydi? 22 Ocak'ta, <laughs> ya bu arada net bileceğim bir şey.
Oh shit.
22 Ocak'ta çıkmaya başladık. Ne olmuştur da yani ben sana hediye almışımdır.
Sevgililer günü. Ama ne aldın sen bana?
Ben senin bana ne aldığını hatırlıyorum mesela. Sen bana ne aldığını hatırlıyor musun?
Orada bir parfüm alındı ama ben mi Zeynep'e aldım? Zeynep mi bana aldı hiç hatırlamıyorum. Ben mi sana Ha tamam Zeynep bana cüzdan aldı ya. Ne? Ben hayır.
Sen bana ne aldın? NYX'in far paletiyle MAC'ten bir tane rimel aldın.
Ay. Doğru unuttum ya.
Ben sana Armani'nin bir tane parfümünü almıştım.
Sen niye parfüm yazdın peki? Ben sana ne aldım diye sordum. Hayır sen mi bana ne aldın?
Evet oğulcan, herhalde cüzdan almadın ki sen bana.
Ha.
<laughs> Seni de karambole getirmeye çalışıyorsun ha.
Doğru sen bir dakika. Ben sana parfüm mü aldım ya?
Ben sana hayır oğulcan. <laughs>
Ha ben... <laughs> Karıştı. Ben hiçbir şey almadım.
Ben neden mindfuck oldum?
Tamam ben <laughs> parfüm
Diyorum ki ben sana ne aldım?
Hayır tamam okey. Benim de kafam karıştı şu an.
<laughs>
Doğru.
Niye bu kadar kafan karıştı?
Sen bana cüzdan da aldın abi ya.
Cüzdanı sana doğum gününde aldım ta Ekim'de. Ocak nere, Ekim nere ya?
Yapma ya, yapma ya.
Yani aradan 4,5 sene geçti, tamam hani hak vereceğim de bunu unut. Ben bütün hediyeleri hatırlıyorum.
Allah ben hediyeleri hiç hatırlamıyorum ya. Hediyeler yani geçen sene ne aldın, bu sene ne aldın falan yok. Sıfır. Hepsi birbirine karışıyor bende. 9'da 7. Fena değil, fena değil.
Yani bir şey söylemek istemiyorum. 10. soruya geçiyorum. Zor bir soru. SBS puanım ile hangi Anadolu Lisesi'ni kazandım? Şimdi bak.
Oy.
Tahran.
Ben SBS puanımla özel bir liseye gittim. Yani tabii o da yine SBS puanımla bir giriş yapmış bulundum.
Tamam.
Fakat normalde devlette bir Anadolu Lisesi'ne puanım yetiyordu. Yani daha doğrusu tercihlerimde o çıktı.
Ya insan seçenek verir ya.
O çıktı. Fakat ben o liseye gitmedim. Özel bir liseye kayıt yaptırdım.
Şimdi Zeynep 280, 290 almış. <laughs> 430 olması lazım.
Kaç puan yapmıştım SBS'de?
Kaç?
Ortalaması 3 senenin ortalaması.
430.
435 veya 440.
Daha ne olsun işte tutturmuşum ya. 10 puan tapma hakkı.
<laughs> Ya yeter artık. Ben bunu muhabbetini daha önce yapmışımdır Oğulcan.
Valla ben 50. yıl Tahran diye hatırlıyorum ama şimdi aklıma da çok fazla lise ismi gelmiyor. Yani çünkü benim puanım 480'di. Zeynep benden 40 puan, 45 puan düşük almış. Ben o liseleri nereden bileyim abi? <laughs> Benim baktığım Kadıköy, Anadolu, Cağaloğlu, <laughs> Yok ben de Haydarpaşa'ya gittim zaten.
Şu saatten sonra insan...
Öyle <laughs> şov yapmış olmayayım da.
Haydarpaşa da iyi bir Anadolu Lisesi de yani şu an zaten bütün sempatin gitti, haberin olsun bu tavrınla.
<laughs> Ama çok alt klasman, ne yapayım ya?
Peki sana şöyle söyleyeyim. İpucunu şöyle vereceğim. Sizin doğrudan olmasa da eski eve yakın bir konum aslında.
Mustafa Saffet?
Yani şöyle anlatayım. Eski ev derken Soyak'taki evinizden bahsediyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Bizim eve çok fazla da bir yakın, uzak değil ama hani çok da yakın bir konumda değil.
Aa. Yok, hiçbir fikrim yok.
İlla yapmışızdır be muhabbetini.
Yok ya, bunun muhabbetini yaptığını hatırlıyorum da ne bileyim abi, o lise ismini gerçekten hiç hatırlamıyorum.
Hazır mısın?
Dur ya, pas geçmeyelim. 50. yıl Tahran yazacaktım abi ya. Neyse onu yazmayayım. Ne yazayım? Aklıma lise gelmiyor ki. Ataşehir Anadolu. Yazıyorum Ataşehir Anadolu. Yazdırma ya. Ataşehir Anadolu. Salladım.
Habire Yahşi.
Ah, evet, Habire Yahşi'yi bilirim isim olarak. Ama ya bu çok da kazık bir soru gerçekten.
Habire Yahşi Anadolu Lisesi.
Ayıp ya. Ya abi bunun ilişkiyle ne alakası var? 8. sınıf diyorsun ya. O zaman sen de 14 yaşındasın.
Bir şey söyleyeceğim. Habire Yahşi'de yani bunu mutlaka birilerinin yanında da muhabbetini yap. Hani ben Habire Yahşi Lisesi'ne gittim diyen birilerinin. Aynı zamanda onun orada bir tane metro market var Habire Yahşi'nin orada. Yeni Sahra'da ya bu.
Öyle mi?
Ha.
Bilmiyorum ki hiç yerine.
Yeni Sahra'da galiba.
Habire Yahşi ama isim olarak bildirdim ya. Sağlık olsun.
Habire Yahşi Anadolu Lisesi.
10'da 7'ye düştük. Biraz sıkıntı yani.
Sıkıntılardasın Oğulcancığım, haberin olsun.
Nasıl diyeyim? Çanlar çalıyor şu an.
Yani sıradaki sorularda bilmiyorum ne diyeceğini, birazcık gerildim ama bu sağlam bir soruydu.
Oh.
11. soruya geçiyorum. İlk defa yurt dışına çıktığımda kaç yaşındaydım?
Şimdi sen Hollanda'ya gittin ama şimdi doğum günden önce mi gittin, doğum gününden sonra mı gittin? 2016 yılında gittin.
Şöyle düşünebilirsin. Mesela örnek veriyorum. Diyelim 8. sınıfta gittim ben oraya, tamam mı?
Sen oraya
8. bir beni dinle. 8. sınıftaki biri kaç? 14 yaşındadır. Doğum gününün öncesi gibi düşünme.
2015 kış aylarında gittin. Yani 2015 Ocak, 2015 Şubat gibi. Zeynep de Ocak doğumlu. 2015'te. Hayır, bir dakika. 2015 olamaz. O sene senin sınav senen. Sınav senen de gitmemişsindir. Değil mi? Doğru. 2015'te ben de sınava girdim zaten. 2014 diyorum, 16.
Oğulcan biz 2016 yılında sınava girdik. Kafan karıştı herhalde. 2016 yılında sınava girdik.
Doğru. 2015 yazacaktım buraya. 2015 ise 17'dir abi.
17.
17.
Güzel.
Ama yani az kalsın.
Ya bunun için de bir saat hesap yapmaya gerek yoktu gerçekten.
Yani evet.
<laughs> Ne anlattım ya.
11. sınıftaydım. 11. sınıftaki biri 17 yaşındadır.
Doğru doğru. Ama yani sen de benim içinde bulunduğum stresi anla bak. Boncuk boncuk akıyor şu an teller. 11'de 8. Bu arada yuvarlanıp yuvarlanıp gidiyoruz, çıksa da çok iyi olur ya.
Ha ona düşürdün artık yani şeyini. Hayır ya, yuvarlanıp gidiyoruz, iyi bir seviye değil.
Olur abi, daha iyi.
12. soruda sıra. Şıklı bir soru geliyor.
Gelsin.
Sana güveniyorum. Bunu yanlış yaparsan harbiden kırılırım.
Ne diyorsun ya?
En sevdiğim makyaj malzemesi hangisidir?
Aa, nereden bileyim abi ben ya?
Biliyor olman lazım. Daha önce söylememiş olma ihtimalim yok. A. Rimel. B. Ruj. C. Allık. Rimel, ruj, allık.
Kesin C ya. Kesin yani aldık. Diğerleri çok basit abi. Diğerleri niye sevsin zaten? Diğerlerini dünya üzerinde kullanmayan kız yok. Rimel mi lan acaba? Dur bakayım. Ama sen... Yo, bir dakika düşünüyorum şu an.
Ben cevabımı yazdım. Bir şey söylemek istemiyorum. Sıra sende.
Şey doğru değil gibi. <laughs> Ben şöyle yapacaktım. Bak burada C yazıyor ya, bu C değil aslında. Aa, ben böyle tutacaktım da yanlış görmüşüm. Rimel.
Bilmiyorum, fark etmez. Cevabın ne?
Rimel.
Son kararın mı?
Son kararım.
Rimel. Sen görüp mü değiştirdin?
<laughs> Hayır ama yüzünü öyle ben bir anlık deyince Zeynep'in surat böyle 5 karış.
<laughs> Hayır ya.
Bir tribe girdi.
Ben <laughs> nötr olmaya çalıştım ama bu kopya oluyor.
Oradan çaktım hemen, sıkıntı yok. E sen de kardeşim oyuncusun, mimiklerini gizle ya.
İyi neyse, hadi doğru olsun. Bu soru da benim için çok önemli. Yanlış bilirsen gerçekten üzülürüm.
Ya ama her sorudan önce bunu diyemezsin abi, geriliyorum ya.
Hayır hayır derim yani çünkü seninle bunu... Neyse. 13. soru.
Gelsin 13.
Bir köpeğim olsaydı ismini ne koymak isterdin?
Ne bileyim abi, Allah aşkına şıklı soru mu bu? Bu şıklı soruymuş bu arada, senin haberin yok galiba.
Çok üzülürüm bilemezsen.
Buldum ya. <laughs> Bildim mi? Şeftali.
Şeftali. <laughs> Ben aşırı de.
Oh, bir soru daha bildim mi bu videoyu kapatıp gideriz.
Ama bak bunu bilemeseydin çok üzülmekte haklı olmaz mıydım?
Şu an 13'te 10 oldu. Bir şeyim anlık aklıma gelmiyor da 2 saniye düşününce geliyor ya.
İyi bari. Ya çünkü şeftaliyi o kadar çok konuştuk ki. Umarım bir gün.
Doğru, bir ara şu Pomeryanları çok beğeniyorduk.
Evet.
Resimde şurada falan. O Pomeryanlar harbi böyle kahverengi mahverengi oluyor ya, böyle tüylü tüylü. Harbi şeftaliye benziyorlar.
Ama sonra bu şeftali ismini o kadar sevdim ki hani hangi köpeği alırsam alayım adını şeftali koymak istiyorum.
Evet, bir soru.
Şimdi bu soru birazcık ucu açık gibi gelebilir fakat hafızanı biraz zorlarsan ve beni böyle gözünün önüne getirirsen bulabilirsin diye düşünmekteyim.
1.54 cevabı, öyle bir içimden geldi 1.54. Doğru mu?
Öyle bir cevap yok.
<laughs>
Hiçbir sorunun cevabı 1'e 4 değil.
Tamam.
Sıradaki sorumuz. En sevdiğim tatlı.
Aldı beni yukarı tiramisu.
Ne alaka ya?
Tiramisu al beni yukarı demekmiş. Danilo Şef'ten öğrendim. MasterChef izliyorum da.
<laughs> Doğrudur.
Tiramisu.
Aa, bunu bana söylemiştin.
<laughs> Evet, al beni yukarı demekmiş İtalyanca'da.
Birazcık hafızanı çalıştır. Yani beni bir cevabın sen ne olacağına karar verebilirsin.
Tiramisu doğru değil mi? Tiramisu diyorum. Vallahi yani
Beni bir tatlıyı yerken kendimden geçmiş bir şekilde hayal et.
ya işte waffle.
Öyle bir gün var yani benim çıldırdığım bir gün var da bu tatlıya. O gün aklıma geldi.
Nasıl tiramisu değil mi? Ben tiramisu diyeceğim.
Diğeri de ağzımı açmam. Tabii ki istediğini yazabilirsin.
Ha ben vallahi tiramisu yazıyorum. Şimdi ya waffle sever, sufle sever. Abi bunları herkes seviyor ama Hani Zeynep bana tiramisu'yu sevdiğini çok söylüyordu. Hani ne bileyim bir insan hani tatlı, hangi tatlı seviyorsun diye sorduğunda da hani çoğu insan tiramisu'yu ilk sıraya koymaz. Zeynep ilk sıraya koymuştu. Biz bunu zamanla konuştuğumuzda demek ki gerçekten seviyor olması lazım yani. Vallahi tiramisu da nasıl yazılıyor bilmiyorum.
<laughs>
Tiramisu.
San Sebastian.
Geç abi böyle. Yok ya, antin kuntin icatlar bunlar ya.
Geçme. Bir şey söyleyeceğim.
Tatlı değil.
Tiramisu. <laughs> Bir dakika. Babam gibi konuşuyorsun şu an. Tiramisu çok
<laughs> Cik cik tatlıları bunlar. Bu arada son soru çok kritik, bilmem lazım ya.
Yani kaç bir doğru bildin? Şu an tadımı kaçırdın.
B yok bir dakika, 0 5 6 10 11 15 değil mi?
Evet.
Aa, bu soru çok kritik. Soruyu bilmem lazım.
Şu an kaç tane bildin sen yani?
Şu an 14'te 10 oldu. Bir tane daha bilmem lazım.
İlginç bir soru. Çok zor değil gibi gözüküyor fakat iyi düşünülmesi gerektiğin taraftarıyım. Son soru geliyor. Hangi çorbayı tercih ederdim?
Aa.
Ezogelin mi, mercimek mi?
Ya.
<laughs>
<laughs> Nasıl soru ya? Ya ben sana bir şey diyeceğim. Sen asla çorba içmezsin.
Hayır, ben yemekle doyduğum için içmem.
Sen asla çorba içmem. 5 sene boyunca en fazla Zeynep 10 kere çorba içmiştir yanımda.
Ya bak.
Yani kabul etmiyorum ben bu soruyu ya. Ya ben bu soruyu kabul etmiyorum.
<laughs> Ay ay.
Ama delikanlı adam ezogelin içer.
Hayır, ben delikanlı adam demene gülüyorum.
Ezogelin.
Ezogelin!
Yes.
Sen ama mercimek çok seversin.
Konfetiler.
Mercimek çok. Gerçekten delikanlı adam ezogelin mi içer? Ortamlarda böyle bir şey mi var?
Ben mercimek severim bu arada, doğru.
Evet, sen mercimek seversin, o yüzden mercimek diyeceğini düşünmüştüm.
Yok yok.
Niye siliyoruz ki tahtayı?
Doğru. <laughs> Neyse temiz bırakalım, sonra kuruyor çıkmıyor falan. 15'te 11. Teşekkür ediyorum herkese.
Yani ucundan kıyısından mükemmel sevgililik gel.
Hayır, yine bir soru cevap yarışması, yine kazandım. Allah kahretsin, yeter ya. Ya aylar yıllar geçti hala kazanıyorum, yeter ya.
Evet, tebrik ederim.
Gencecik çocuktum ya. 15 yaşından beri buradayım, kazanıyorum ya.
Abartma, ne 15'i ya. Tebrik ediyorum öncelikle.
Teşekkürler.
Gerçekten tebrik ediyorum.
Bu arada 500 lirası yanıydı. İnanır mısınız? Şu an Zeynep'ten 500 lira alacağım.
Yok. Yok, öyle bir şey yok. Tebrik ediyorum. Gerçekten iyiydin. Bazı yerlerde ufak hayal kırıklıklarına uğrattı ama benim için birkaç kritik soru vardı. İnanır mısın? Biri de şeftali cevabıydı mesela.
Evet, evet.
Yani şeftali cevabı benim için çok önemli.
Şöyle bir poz da verebilir miyiz? Aynen.
Evet. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Hafıza açısından iyisin. Beni tanımak açısından da iyisin.
Aynısını ben de sana hazırlayacağım.
Bir şey diyeceğim.
15 tane soru ve ben zor hazırlarım öyle.
Çok iyi fikir.
Gözünün yaşına bakmam.
Ben 3 tane falan <laughs> bilebilirim.
Ben zor hazırlarım. Ben zor hazırlarım. <laughs> Zeynep yani videoyu terk edebilir.
Evet. Peki seni bu hayatta...
Yayınlanmasına izin vermeyebilir.
O zaman videomuz bitti. Teşekkür ediyorum bugün benimle birlikte olduğun için.
Ben çok teşekkür ederim beni bu kanalda ağırladığın için. Gerçekten çok müteşekkir oldum.
Artık uzatmayalım. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Oğulcan'la başka çekmemi istediğiniz video fikirleri olursa
50 bin like'a aynısını ben Zeynep'e yapıyorum. 50 bin ama.
50 bin like olmasa da aynısını yaparız muhtemelen ama tabii ki yine de siz videoyu beğenin.
49 bine yok. 50 bine.
Hepinizi çok öpüyorum ve çok seviyorum. Görüşürüz.